Herkese selam arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi bu sefer ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Şehir yapıyoruz. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün ilk yapımızı yapacağız. Düşünüyorum ne yapsam diye. İlk olarak bir yol mu yapsak? İlk olarak bir yemek yeri, bir restoran yapalım. Hemen şöyle basamak dedik. Şöyle siyah bir basamak ile, dur, kuvars basamağıyla tarafsız bir şey yapacağım. Duvarları da sen ol, sen ol. Tamam mı? Sen ol. Tamam, daha başka bir şey olmasın. Daha sonra devam edelim. Şimdi ondan önce hemen şöyle bir sade bir giriş yapalım. Böyle büyük. Şimdi şöyle güzel bir restoran yapacağım. Ve her videoda bir yapı yapacağım. Her videoda. Eğer yapmamı istediğiniz yapılarda varsa yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi buraya şöyle bir bana bir basamak dedim. Buraya güzel bir şekil vereceğim. Ve buraya bir X koyacağım. Şöyle. Buraları da böyle yapacağım. Hı, tamamdır. Tabi bu yani üst düzey bir restoran olacak. Bu da ilk yapımı. Yani böyle şey olmayacak mesela McDonald's, Burger King falan, onları belki yaparım. İlk önce bir restoran yapalım. Aynı şeyin buraya da yapalım. Çok susuyorum ya, boğazım çok kaşınıyor. Lan. Hemen. Şöyle yaptık. Bunu da böyle yaptık mı tamamdır. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi buraya doldurmak uzun sürecek. Şu kalsın. Hemen şöyle güzel bir giriş işimizi yaptık.
Kuvars. Şunu ve şunu ver. Şimdi ben buraya arkadaşlar böyle güzel bir geçiş yap. Böyle iyi bir yer yapmak istiyorum. Ben şöyle. Şöyle. Yine buraya doldurmak uzun sürecek. O yüzden ben burayı kesiyorum. Bakın. Aa, bir dakika. Burası biraz simetriksiz olmuş. Simetri olmamış. Şurayı şöyle kapatayım. O zaman buranın da burasını şöyle yapalım. Hemen bir tık daha genişlettik. Burayı doldurmak uzun alacak, uzun sürecek. Hemen bu arada biz de şöyle güzel bir şöyle bir şey yapalım. Böyle değişik değişik garip şekiller falan olsun. Burayı doldurmak çok uzun zaman alacak. Video böyle çok uzun olacak ama ben burayı keseceğim. Ben burayı doldurup geliyorum. Ve sonunda doldurdum arkadaşlar, bakın. Hemen şöyle şimdi şöyle bir şey yapalım. Bunu bir tamam. Hemen şöyle bir giriş yapalım. Banka girişi diyor. <laughs> Bizim restoran da daha çok restorandan daha çok bankaya benzedi ha. Hemen şöyle yapalım. Cam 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 cam. Şu camdan bak. Hemen. Bakın böyle koyduk. O girişimiz buradan olacak. Orası 3 olmuş. O zaman buraya da 3 yapalım hemen. Tamamdır. Hemen burayı da şöyle dolduralım. Ve burayı da doldurduk. Şimdi şöyle yapalım. Şunu düzeltelim.
Hemen şöyle bir giriş. Bence iyi oldu ya. Hemen buraya da hemen şöyle yapalım. Bilerek bundan yaptım daha iyi gözükür diye. Düşündüğüm gibi de oluyor bence. Ve gece oluyor hemen. Evet arkadaşlar, böyle oldu. Duvarları da yaptım böyle. Duvarları tamamen bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdilik duvarları böyle yapmak istedim. Camlar yani. Duvar işi bitti, hemen iç dekorasyona geçelim. Tek katlı olacak hemen. İlk önce bir masa kısmını yapalım. Hemen. Şöyle. Buraya da blok ekledik. Buraya da bir blok ekleyelim. Tamamdır. Buradan da giriş olsun. Burada böyle olacak hemen. Bunlar arkadaşlar şey olacak. Okuma şeyini buraya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu adı fıçıymış. Hemen şöyle video kendi kendine kaydetmiyor bazenleri. Hemen böyle yaptık. Masaları yapalım. Hemen. Şöyle. Umarım sığar. Aslında böyle yapsam daha iyi olur değil mi? Evet. Bunu tek bloğla çekebilirim. Daha iyi oldu. Evet bence de. Şöyle. Çatıyı da yaptık mı bitmiştir. Tamam. Şuraya büyük bir masa yapacağım. Yani boş ver, aynı ikili olsun bu da.
Şunun yanına aynen şu şekilde. Tamamdır. Buraya da şöyle bir kuvars çekelim. Yürüme yolu gibi. At koymayacağım. Normal restoran abi. Çalışan da koymayacağım. Hemen çatıyı da kapatıp geliyorum. Ve evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi yaptım. Bakın çatıyı da yaptım gördüğünüz gibi. Böyle sade bir ama güzel görünümlü bir şey yaptım. Gördüğünüz gibi. Bir restoran yaptım. Bakın aydınlatmasını da yaptım. Dış görünüşünü hemen gösterelim şöyle seyirci modunda. Bakın ya da dur dur dur. F1'e alayım. Bakın böyle gördüğünüz gibi. Burası full camlı. Bakın. Buralar böyle full cam. Burası göz gibi olmuş. Burayı kapatalım hemen. Tamam. Biri bir kapatayım. Böyle bu kuvarstan kapatacağım. Normal düz kuvars kullanırım ama tamam. Göstermeye devam edelim. Bakın burada böyle bir çıkıntı var. Bu çıkıntı da onun daha iyi görünmesini sağlıyor bence. Burada böyle değişik değişik şekiller var. Ve girişimiz de böyle ve umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İzlemediyseniz sağdan soldan çıkan videoları da onları da tıklayıp onları da izlemeyi unutmayın. Aşağıdaki abone değilseniz aşağıdaki kırmızı butondan da abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.